Merhaba arkadaşlar, ben Doruk. Bugün sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çizgi filmlerin gerçek sırrını öğreneceğiz. Hiç uzatmıyorum. Eğer videomu beğendiyseniz bana hemen bir söyleyeyim. Hemen videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve yani kanalımı beğendiyseniz daha doğrusu öyle söyleyeyim, abone olmayı ve videolarımı beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. İsterseniz beğenmediyseniz veya abone olmadıysanız canınız sağ olsun, dislike atabilirsiniz. Hiçbir sorun yok arkadaşlar. Ben her şeyi açayım. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan özür diliyorum fakat gördüklerimi anlatacağım. Çünkü ben Mobizen falan yükleyemedim. Diğer montaj işi yapamıyorum. Çünkü telefon hafızası yetmiyor. Fakat Özden Akgüç kanalını açtım. Arkadaşlar belki Mobizen uygulamasını yükleyebilirim. PUBG zaten var, öyle kötü oyuncu falan da değilim, merak etmeyin. Fakat bazen motivasyonum hiç iyi olmuyor arkadaşlar. Birkaç video gelecek PUBG videosu arkadaşlar. Belki gelebilir arkadaşlar. Belki ama. Bu arada arkadaşlar bir ay falan belki video gelmeyebilir, kötü bir ihtimal arkadaşlar. Çünkü şöyle söylemek istiyorum. Ben Konya'ya gidiyorum kuzenimin yanına. Arkadaşlar o yüzden video gelmeyebilir. Fakat %99.9 ihtimalle gelecek. Neyse. Hadi başlayalım. Ve arkadaşlar şimdi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar bakın. Ben çizgi film izletmiştim bakın. Ben daha çok küçüğüm. Sinemaya gittik annemle. Anlamadım hiçbir şey. Fakat artık yani insan büyüyor arkadaşlar bildiğiniz gibi. Büyüdüğümde ve annemden duydum ki ben belki daha anlayanların bileceği bir şey var. Daha bakalım daha. Daha hadi bakalım bulun. 3 tane daha. Anladınız mı? 3 dağ bir güneş. Illuminati. Yani çocukların önüne Illuminati koymak yetişkinlerin yani sadece tek çocuğun izleyici anlamına gelemez. Yani bayağı bir 7 yaşındaki çocuğun, 5 yaşındaki çocuğun seyredeceği şeyler. Ve bu 5 yaşındaki çocuk sinemaya öyle gidemez. Annesiyle gider. Fakat bunlar annesinin babasının yanında veya başka bir yetişkinin yanında göstermek biraz dalga geçermiş gibi benziyor. Arkadaşlar Esrarengiz Kasaba. Yani çocukların önüne Illuminati koymak nasıl bir kafa kardeşim? Yani yani kısaca şunu söylemek istiyorum. Cocolemon diye bir yer var. O bir kanal var. Kardeşim izliyor. Yani neden zenciyi alkışlamayıp da ten renginde olan insanı alkışlıyorsun? Bunu da sorgulamak gerekiyor. Neden YouTube'da cinsel içerikli videolar paylaşıyorsun? Ben görmedim bu arada. Ben hiçbir şey görmedim. Öyle şeyler görmedim. Yani arkadaşlar. Ama arkadaşımın abisinde var. Arkadaşımın abisi falan görmüş öyle. Arkadaşlar yani YouTube'da aslında böyle çizgi filmlerde, bu arada başka kötü bir şey yok, merak etmeyin. Şey yaptım masa şey. Arkadaşlar YouTube'da böyle yani yaşa göre filtrelenmesi gereken şeyler var. YouTube'a ilk giriş yaptığınızda, telefon yaptığınızda yetişkin seçeneği 13'e 13-15 yaş veya 13 atıyorum 17 yaşa kadar 13-17 yaş artı 18 artı 18 öyle diyeyim. Çünkü yani 22 yaşında adamı seyredemeyeceği ne var yani. Yani küçük küçük çocuk seçeneği işte. Öyle ya artı 10 işte öyle 10 yaşları falan arasında koyulabilir. Yani bu mantıklı olur. İlk telefon geldiğinde YouTube'a girildiğinde bu koyulmalı. Bunu söylüyorum. YouTube'da da böyle şeyler var. Yani çocukların önüne böyle şeyler koymak bu arada kesinlikle kötü bir şey demiyorum. Ben çocuk değilim falan demiyorum arkadaşlar. Şimdi bir de ben çok fazla görüyorum. Bakın çok fazla görüyorum. Slenderman ne? Abi Slenderman hiçbir subliminal mesaj gönderme. Gösterme. Gönderme. Bu ne be kardeşim? Neyse arkadaşlar öyle bir gülüş var mı? Bu arada balkonda, yani balkonda ne alaka? Mutfakta çekiyorum, kapı açık, bir dakika arkadaşlar. Neyse boşver. Evet arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Yani çizgi filmlerde bunları çocukların önüne sunmak gerçekten çok yanlış. Yani bunları çocukların beynini yıkamaya çalışıyorlar. Yani beynine bu şeyi vermeye çalışıyorlar ve çocuklar büyüdüğünde öyle insanlar yapmaya çalışıyorlar. Ve arkadaşlar kısa bilgi veriyorum. PUBG'ye biz bakın çok konu dışı ama hemen söyleyeyim. Konu dışı ama konuya biraz alakası var. Şimdi putlar tapma gelmişti bildiğiniz gibi, hatırladığınız gibi arkadaşlar. Bunda bakın ana fikri dediğim gibi başka videomda da belirttim. Bu dine tap, bunlara bir şey, bunlara tap, hayatta kazancın olsun adlı mesaj verilmeye çalışıyor. Bakın bu verilmeyi size çalışıyor. Çok özür dilerim arkadaşlar. 10 saniye zaman. Öldü. Alo alo. Arkadaşlar biraz şey yaptım, özür dilerim. Ve arkadaşlar yani bu böyle olmaz. Yani çocuklar oynuyor bu oyunu ya. Bu oyunu çocuklar oynuyor. Masaya satmadım. Neyse. Yani bu oyunu çocuklar oynuyor. Şimdi konuyu da açacağım. Kesin. Arkadaşlar yani YouTube'da bebek, çocuk, daha 13 yaşındaki çocuk çok bir şey değil yani. Ona da mesaj verilebilir. Fakat bu filtrelerdeki çocuklara beynini yıkama mesajları vermek kesinlikle doğru değil. Çizgi filmlerde Illuminati'nin simgelerini yapmak hiç doğru bir şey değil.
Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Ve arkadaşlar ben bir tane çizgi film seyretmiştim. Yani çizgi film demez, sinema. Sinemada Müslümanlığa yapılan şeyi görmeniz lazım. Müslümanlık kötüdür. Müslüman bir tane karakterimiz var. Müslüman karakterimiz hep bir eziyet çekiyor Müslüman olduğu için. Ve falan da filan da işte onun en sonunda Hristiyan. Öyle küçük bir film seyretmişim ve çok kızdım arkadaşlar. Yani Müslümanın kötü olduğuna inanıyorlar. Ve çocukların beynini yıkamaya çalışıyorlar. Kanmayın. Kanmayın. Sizin beyninizi yıkamaya çalışıyorlar. Kanmayın. Sakın. Hayır. Yani çocuklara böyle şeyler vermek, 13 yaşındaki çocuklara böyle şeyler vermek kesinlikle yanlış. Bunu belirteyim size. Yani böyle olmaz ki, İslamiyet'in ne suçu var? Bilmiyorum yani. Ne suçu var? Yok. Suçu olmayan kişilere haksız yere düşürmek. Peki ya kardeşim seyrettiği şeylerde zencileri böyle yapmak? Anlıyorum. Bu arada arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. PUBG taktikler bir videosu 10 görüntüleme aldı. Hepinize çok teşekkür ederim. Annem babam izlemez çünkü hiçbiri PUBG oynamıyor. Hepinize çok teşekkür ederim. Videomu izlediğiniz için arkadaşlar. Apar topar videoyu çektim falan. Ve Berat Ali Yılmaz gibi olmak istemiyorum ama öyle gözüküyor. Arkadaşlar videoları daha sık atmaya çalıştım Konya'ya gelince arkadaşlar. Ve arkadaşlar önümüzde bir video var. Bakın önümüzde bir video var. PUBG videosu Canan Okuz kanalına BOOM diye düşüyor. Arkadaşlar kuzenim bize geldiğinde, Yalova'ya geldiğinde arkadaşlar ona PUBG oynayacağım. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar bu arada PUBG videom öyle bir video alacak kesin eminim. Arkadaşlar bu arada şunu söylemek istiyorum. O videoda böyle 10 dakikalık bir video olacak arkadaşlar. Çünkü böyle kötü yerleri keseceğim. Böyle yürüdüğü, boş boş yürüdüğü yerleri, daha heyecanlı yerleri keseceğim ve komik yerleri, heyecanlı yerleri keseceğim. Komik, heyecanlı, çekişmeli yerleri size sunmaya çalışacağım. Ve görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize bakın. Bay bay.